Non, non, c'est pas trop mal.
Paris'te geçen hafta düzenlenen terör saldırılarından sonra terörü övmek suçlamasıyla açılan davalarda büyük artış yaşanıyor. Fransa Adalet Bakanlığı son bir hafta içinde elli dört kişi hakkında terörü övmek suçundan dava açıldığını duyurdu. Mahkemeye çıkarılan altı kişi hakkında on ayla dört yıl arasında değişen hapis cezaları verildi.
Ah, c'est le chinois, ah, le chinois.
Ünlü Fransız komedyen Dieudonné M'Bala da teröre destek veren açıklamalarda bulunduğu gerekçesiyle gözaltına alındı. M'Bala, sosyal paylaşım sitesi Facebook'taki hesabından yaptığı paylaşımda kendimi Charlie Coulibaly gibi hissediyorum yazmıştı. Geçen yıl bir şovunda Yahudi karşıtı ifadeler kullandığı gerekçesiyle altmış beş bin euro para cezasına çarptırılan M'Bala tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakıldı. Hakim karşısına çıkacak olan M'Bala suçlu bulunması halinde yedi yıl hapis ve yüz bin euroya kadar da para cezasına çarptırılabilecek. Cumhurbaşkanı François Hollande ve Başbakan Manuel Valls geçen haftadan bu yana yaptıkları açıklamalarda terörü övenlere müsamaha gösterilmeyeceği mesajını veriyor.
Il faut également souligner que nous faisons du plan diplomatique ensemble, la France et l'Espagne, et notamment dans cette période.